Bak nasıl uçuyorsun hem de nasıl nasıl. Mutluluk bunun adı öğretmenim. Sevgili...
Yuppi!
Vay! <laughs> Bir daha yuppi.
Yuppi vallahi yani çok yuppi.
Mutluyum değil mi caddelerde?
Çok çok mutluyum Allah'ım şükürler olsun. Ya iyi ki varsın ya.
Sen de iyi ki varsın canım öğretmenim. Ne yanıyor?
Kırmızı yanıyor.
Bundan sonra başaracağız.
Yavaşladım.
Caddelerdesin yakında. Zaten caddedesin maşallah. Evet. Geldik. Işıklı bir yaya geçidine.
Düz devam edeceğiz değil mi hocam?
Evet aşkım, aynen öyle.
Sen var ya cansın ya.
Sen de cansın, heyecansın, cansın. Ya ben seni seviyorum. Oh, muah, yerim ben seni ya.
Oh. Oh.
Süpersin. İşte bu. Özgüven geldiği zaman <laughs> içindeki ikinci bir Hülya'yı çıkardık.
<laughs> 11.
Ehliyeti kaç senelik öğretmenim? 11 yıllık ehliyeti çıkardık caddelere Allah'ın izniyle. Bundan sonra hür ve özgür kız olarak gezeceksin öğretmenim.
Yaşasın.
<laughs>